Değerli katılımcılar, genel konularla eğitimimize başlıyoruz. Eğitimimize başlamadan önce birkaç ufak uyarımız olacak arkadaşlar. Eğitim boyunca sigara içmemenizi önemli rica ediyoruz. Ayrıca eğitim boyunca lütfen telefonlarınızı kapatınız ya da sesini kısınız. Eğer bu eğitimi telefonunuzdan takip ediyorsanız lütfen bu uyarıyı dikkate almayın. Eğitim boyunca olası acil durumlarda tahliyeyi hızlı ve güvenli bir şekilde sağlamanız için şimdiden bulunduğunuz ortamdaki acil çıkışları göz ucuyla kontrol ediniz. Ayrıca yine olası bir deprem durumunda sarsıntıya bağlı olarak etrafınızda size zarar verecek eşya ve ekipmanlardan korunmak adına kapaklanacağınız, kendinizi korumaya alacağınız, yani hayat üçgeni kuracağınız alanı şimdiden gözünüze kestiriniz. Bu eğitimin amacı çalışanların yasal açıdan almaları zorunlu iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini tamamlamalarını sağlamaktır. Bu sayede çalışanlar, yani sizler, iş kazası ve meslek hastalıklarından korunmuş olacaksınız. Gördüğünüz tabloda çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimleri, usul ve esasları hakkında yönetmeliğin ekinde yer alan tüm çalışanların alması zorunlu eğitim başlıklarını görmektesiniz. Bu eğitimde genel konular başlığı altında çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler, çalışanların yasal hak ve sorumlulukları, iş yeri temizliği ve düzeni, iş kazası ve meslek hastalığından doğan hukuki sonuçlardan bahsedeceğiz.